Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ayhan var. Burada da Mehmet var arkadaşlar. Mehmet zaten uzun zamandır videolarda yok. Ne zaman oldu lan? Bayağı oldu.
Bu işin duayeniyiz as asıl.
Bu çocuk L G S'ye çalıştı.
<laughs> Aynen, konuşmayı da o zaman unuttum.
İşte öyle bir şeyler oldu. <laughs>
Türkçe'de altı yanlışım çıktı, sonra bıraktım konuşmayı.
Arkadaşlar yani şu...
Şu an sesim montaj olarak geliyor size.
Evet arkadaşlar yani şu an videoya başlatmamızın sebebi e, Yunus bana mesaj attı arkadaşlar. Bir şey göstermem lazım, önemli dedi. Önemli bir şey göstermem lazım dedi. Hayır, anlamadım yani. Çağırdı bizi buraya. Niçin çağırdı, niye çağırdı ben de anlamadım açıkçası. Aha lan Yunus geliyor.
Arkadaşlar çok fazla korktuk. Aha!
Yunus geliyor. Oğlum ne oldu, niye çağırdı acaba? Lan koluna...
Lan koluna bir şey sarmış ya.
Allah lan, koluna ne olmuş onun?
Allah Allah.
Aa.
Ana.
Geliyor.
Ana ağlıyor mu lan?
Ağlıyor. Lan ağlıyor bu çocuk ya. Ne yaptınız siz bu çocuğa?
Ya bu çocuğa ne yaptınız?
Oha.
Bu çocuk nasıl ağlayabilir?
Ayhan kalk otursun çocuk. Yunus otursun Ayhan.
Kalk.
Yunus gel.
Otur bakayım.
Yunus ne oldu sana? Ne? Koluna ne oldu?
Kolun mu kırıldı?
Aha.
Kolu kırılmaz. Bu çocuğun kolunu nasıl kırdınız?
Aha. Ya kolu kırıldı. Dur dur, ağlıyor mu lan? Ya Yunus çok üzüldüm ya.
Emektar kardeşimiz.
Kim yaptı bunu? Ne oldu sana ya?
O kadar videolarda çıktın, ağlamaz.
Neden böyle oldu ya? Yunus Hamza mı kırdı?
Hamza kırdı.
Hamza kırmış olamaz.
Palyaço olan Hamza.
Hamza kırmış, Hamza nasıl kırarsın?
Ya ya nasıl olur böyle bir şey?
Çok perişan oldum, çok.
Ya Yunus nasıl oldu, anlatsana biraz. Kavga mı ettiniz? Ne oldu?
Anlat ya.
Gidiyordum.
Anlat, içine dök dök. Hadi kardeşim, ben seni dinliyorum.
Ya ne oldu sana?
Orada yolda gidiyordum.
Anlat.
Hamza çıktı, ayağına takıldım.
<laughs>
O da beni dövdü.
Ah,
Dövdü mü?
Kolumu kırdı.
dövdü mü?
Oho! Ama ayıp ya. Küçücük çocuğa bu yapılır mı ya?
Öyle.
Hamza var ya, intikamını alacağız bak. Alalım intikamını Yunus.
Alacağız bunun iki intikamını alacağız. O çocuk kimse?
Arkadaşlar bu videoya beş yüz like gelirse gidiyoruz ve Yunus'la beraber Hamza'nın kolunu kırıyoruz.
Hamza sen kimsin lan? Gel beni al.
Arkadaşlar gördünüz. Yunus göster şöyle bir kolunu tekrar.
Olamaz ya. Olamaz, bu çocuğun kolu nasıl kırılabilir?
Dur dur dokunma fazla, dokunmayın oğlum.
Dokunmayalım.
Kolu çıt.
Hassas ya, hassas.
Şimdi şöyle olmuş galiba anlattığına göre Yunus'un. Yunus bunun ayağına takılıp düşmüş galiba, basıp bir şekilde.
Düştü.
Sonra Hamza buna kızmış ve vurmuş.
Evet.
Ya şöyle ne bileyim ne yapmış artık, kolunu kırmış yani.
Nasıl yaparsın bunu insafsız?
Lan sen insan mısın Hamza lan?
Kolunu bana mı yap?
Lan şerefsizsin lan sen.
Şerefsiz.
Sen insan mısın ya?
Adi.
Bitti, sen kafanı kıracağız.
Alçak puşt.
Çıkar göster lan kolunu. Biz de seninkini kıralım Hamza. Bu çocuğun bu çocuğa ne
Çıkar göster.
Bu karakolunu kıracağız.
yapıyorsun ya? Ayıp ya vallahi. Küçük Yunus'a ne yaptın?
Allah belanı versin.
Bir dakika, bir dakika. Bunu Tayfun öğrendi mi?
Tayfun. Tayfun onu.
Bunu öğrendi mi Tayfun? Öğrendi mi? Aa, Tayfun var ya ne yapar biliyorsunuz mu siz?
Hamza sen bittin Hamza.
Tayfun bence bunu işini, bunu Hamza'yı berbat eder Tayfun.
Öldürür.
Ben size diyeyim.
Öldün Hamza.
Hamza çok kötü yaptı bak. Hamza bunu yapmayacaktın.
Hamza'yla Ham, Hamza'yla bir görüşümüz olacak.
Hamza, Hamza bunu yapmayacaktın.
Görüşmemizde görüşeceğiz.
Hamza zaten, Hamza kötü biri zaten.
Görüşeceğiz lan seninle.
Ben bu çocukla bir gün geçirme videosu çektim arkadaşlar. O gün Tayfun bunun dışarı çıkmasına izin vermiyormuş. Demek ki bildiği bir şeyler varmış Tayfun'un da. Çünkü Tayfun biliyor bunun Hamza'nın tehlikeli biri olduğunu.
Allah belanı versin.
Hamza ayıp ayıp ediyorsun bak.
Tayfun. Tayfun sanırım bunun anası gibi. Analar bilir ya.
Abisi lan abisi. Evet yani Tayfun'un bir bildiği varmış.
Bir bildiği var oğlum adamın. Bir bildiği var.
Yoksa çocuğun dışarı çıkmasına izin verirdi.
Çok kötü olmuş ya vallahi çok üzüldüm.
Ben de iki parça.
Yunuscuğum. Yani yapabileceğimiz bir şey var mı senin için? Hastaneye gitmişsin zaten. Kolunu sarmışlar.
Kaç güne iyileşir dedi doktor.
İnşallah kötü bir şey yoktur. Kaç güne iyileşirsin ya?
Bir hafta.
Tamam video yetişir, yetişir videoya.
Bir haftaymış. Aynen ya, videolara gelirsin bir hafta sonra ya. Geçmiş olsun tekrardan Yunus.
Kardeşimiz bu.
Yunus. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ben Yunus'la aram kötü değil. Benim Yunus'la aram iyi. Benim sorunum Tayfun ve Hamza'yla. Ama Tayfun'un da demek ki bir bildiği varmış ki Hamza'yla Yunus'u bulu- buluşturmuyormuş yani. Gördünüz.
Omnitrix saati kullanacağız senin üzerinde.
Omnitrix saati de kullanabiliriz. Kullanmaya da biliriz. Sıkıntı yok. Yani
Uzaylı X'e dönüşüp seni evrenden sileceğiz.
uzaylı X'e dönüşmek basit mi sanıyorsun oğlum sen? Uzaylı X'e dönüşmek zor.
Nasıl oluyor? O çok
Seni
O zor.
zor.
O zor, o zor. Uzaylı X zor. Ama şeye dönüşürüm ya bir. Dört kolla. Dört kolla şöyle bir tuttum mu dört elimle.
Ateş topuna dönüşür.
Ateş topuyla dönüşürsem yakarım zaten.
Atomix Atomix
Atomix'i bilmiyorum. Atomix uzaylı var mı ya?
var.
<laughs> Bizim saat güncellenmedi daha. <laughs> O yok.
Bizim bizim saat güncel aslında lan. Her şey var bizde. Azmut Azmut iki nokta beş güncelleme.
Var tabii. Montaj hepsi oluyor.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar yani gördünüz Yunus'un kolu böyle oldu. Hamza ayıp etmiş. beş yüz like gelirse gideceğiz arkadaşlar.
<laughs> Gideceğiz tabii lan.
Hamza'nın işini bitireceğiz. Normalde ben yani böyle şey yapmam ama siz eğer isterseniz işte beş yüz like gelirse ve siz isterseniz gideceğim arkadaşlar. Her like, her like Hamza'ya bir tokat.
İdam ulan idam. İdam.
Yok idam.
Çok mu komik?
Benim kanalıma abone olursanız da bir yumruk.
Gözümün içine bak. Suratıma bak. Şerefsiz. Çok mu komik?
Evet. Evet arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Yani Yunus çağırdı bizi ve geldik işte gösterdik, koluna şey olmuş yani Hamza kırmış kolunu. Geçmiş olsun tekrardan. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Geçmiş olsun kardeşim.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>